Kaybetmişiz. Ama bizim milliyetçiler, televizyonumuz yok, uydumuz yok, radyomuz yok, gazetemiz yok, hiçbir şeyimiz yok. Sadece konuşarak, gizli gece bildirileri evlere yayınlayarak milletimizi uyandırdık. Gerçekten bunlarla yaptık. Ben e, demek burada Oktay da var, Ağrı Bey de var, ben de. E, ben ilk yirmi bir yaşında hapse gitmişim. yirmi bir yaşım var idi, hapse gittim. Böyle ilk girdiğimde böyle bir yatağın üstüne uzandım. Ellerimi kapattılar. Buramı kırdı, kolumu kırdılar.
Ben de o zaman da gördüm.
Batonu kırdılar. İkinci yirmi üç yaşında, sonra yirmi altı yaşında, en son yirmi yedi yaşında hapse girip çıktım geldim. Yani böyle ama bizi ezmek istiyorlar. Ama her bir ben hapse girdim ya, benim dışımca iki tane arkadaşım tekrar harekete geliyordu. Ya diyorlar ya birini öldürsen anla ikincinde olacak. Bu hareket birisini hapse alıyordu, üçüncüsü harekete geliyordu. Benim e, en o iki bin sekiz civarlarında traktör takımı geldi. Traktör takımı e, hakimiyet istedi ki traktör takımıyla bizim milletin gücünü alsın. Millet gidip istatta bağırsınlar, bağırsınlar, gücü bitsin tekrar evine dönsün. Ama milliyetçiler onu iyice kullandılar. Milliyetçiler onun, e, biz de milliyetçiyiz ya, sen televizyonun var, uydun var, ne var, bizim hiçbir şeyimiz yok. O, o büyüklükte İran istihbaratının karşısında durmuşuz. Ve duracağız da bitireceğiz bunları. Ama durduk da orada biz çalıştık da. Ya arkadaşlarımı hatırlıyorum, yirmi iki yaşında öğrenciydim. Arkadaşlarım kendi babası o zaman beş T L, beş T L para veriyordular. iki T L bir otobüse veriyorduk, iki T L bir otobüse milleti gönüllü olarak dolduruyorduk. Gelin stada gideceğiz, beraber slogan atacağız. O mesela millet gelsin biz kendimiz analiz yapıyoruz, organize yapıyorduk onları. Bu traktörü milliyetçiler getirip Türk dünyasına səsləndiler. Güney Azərbaycan değil. Artık Türk dünyası traktöre şərəf duyuyor. Ama biraz tehlikelidir. Yani yarın İran, İran'ın tam elindedir traktörü. Yarın tam istediği gibi bitirebilir. Traktör yoktur diye. O zaman ne yapacağız?
Unvan yaradılır.
Ama bitirebilir yani. Unvan değil. Yani unvandır. Sadece olduğu zaman biz onu kullanabiliriz. Olduğu zaman. Ama ona bağlı değiliz. Ya burada Adana Belediye Başkanı Hüseyin Sözlü. Hatırlıyor, yanlış söylüyorum. Hüseyin Sözlü.
Hüseyin Sözlü.
Yazık Gün Güney Azerbaycan'a gidiyor. Milliyetçi adam. Güney Azerbaycan'a gidiyor. Hem de diyor diye gittim Güney Azerbaycan'a. Traktör tak takımına gittim, o yöneticilerle konuşuyorum diye hiç kimse beni karşılamadı diye. Baklava almıştım, ne almıştım. Ya zaten onlar e, devrim muhafızları olanlar. Takımı devrim muhafızlarına vermişler. Yani bu, onu diyorum. Bu bir unvandır. Buna çok altına girmememiz lazım. Traktör bu kadar. Traktör vardır, onu kullanacağız. Yoktur, bitme, yani bir şey bit, elden kaybetmemişiz. Başkasının Galatasaray yükseldi. Biz Güney Azerbaycan'a buraya geldik, Galatasaray'la yaparız. Yani biz de öğrendik o yolları. iki bin sekizde traktörden sonra, traktörden sonra Artık e, hakimiyet bunu düşünüyor ki bu hareket siyasileşti. Neden ki iki bin altıda yedide Devletsiz Milletler Kurumu diye e, Birleşmiş Milletler'in yan kurumlarından birisi, oraya kayıt yaptırmışız. E, devletsiz bir millet olarak Güney Azerbaycan, Kürtler de var orada ama biz dünya olan imkanları kullanıyoruz. Dünyada olan imkanları. Güney Azerbaycan olarak devletsiz milletlere başta GAMOH Teşkilatı olarak ve doktorun başkanlığı, Doktor Yegan Başkanlığı oraya kayıt yaptırıyoruz ve orada gidip konuşmalarımız oluyor. Sesimizi dünyaya uzatmak istiyoruz. O arada maalesef bize e, Türkiye'de bazıları bize Amerikan çocuğu diyorlar, bazıları bize Kürt yanı diyorlar, Pejak yanı diyorlar ama bunlara rağmen biz yine devam ediyoruz. Biz neden ki o doğru yolun olduğuna inanmışız ve onu yürütmeye çalışıyoruz. Bunlar dünyaya sesi vardığı zaman, dünya bizi duyduğu zaman İran diyor ki hem de örgütleştik. Yani GAMOH doksan, iki bin ikide kurulmuş GAMOH, yani tabanı doksan sekizde koyulmuş, iki bin doksan beşte ama do, iki bin falan yıllarında açıklandı ki biz varız. Ve sonra böyle böyle örgütlemeler başlıyor. Güney Azerbaycan'daki en büyük örgüt GAMOH'dur. Dünyada bunu tam biliyorlar. Özellikle Azerbaycan ve Türkiye'de biliyorlar. Yani Azerbaycan'la Türkiye her zaman İran'la Türkçülük dolayısıyla bir tehlike gibi vardır. Yani böyle görünüyor. Ne yapsın? Ee, ilk iki bin sekizde GAMOH'un öğrenci kolunu tutukluyorlar. Hapse alıyorlar. Öğrenci kolu. Dedim ya iki bin sekizde hapse aldık. Yedi kişi bizi hapse aldılar. Yedi kişi hapse aldılar. Dört ay e, tek hücreli sınıflarda. Tek kişilik hücrelerde kaldık. İşkence, sorgu, işkence, sorgu biz çıktık. Bizden bir yıl sonra GAMOH'un Merkezi Yönetim Kurulu hapse aldılar. GAMOH'un merkezi on üç kişiyi tutukladılar, hapse aldılar. Ve GAMOH'u bitirmek istediler. Yani Doktor Feriganov dışarıda, bu on üç kişi içeride, bunları alsak bitecek, artık GAMOH olmayacaktır. O arada biz kaç kişi Türkiye'ye gelmişiz. Maalesef haps, haps, gözaltına alan arkadaşlarımızın her birine dokuz yıl hapis veriyorlar. Ve hala hapistedir, şimdi hapistedir. Şimdi Yürüyüşler Meyderbəyli, Behbud Quluzadə, Şəhram Radmir, Lətif Həsənli, bunlar şimdi hala hapisdedirlər. Ya Əli Məhəmməd Hüseyni var, bunlar yeddi il həbs verirlər. Ve artık diyorlar ki millete böyle çalışacağız, millete hapis verir. Yani bu milliyetçilerin gözünü korkutacağız. Abbas Lisan'ı tutukluyorlar, Əzimi Kəbiri tutukluyorlar, Həsən Dəmirçi. Yani böyle böyle herkes Türkiye'ye gelip dönüyor, onu da tutuyorlar. Neden gitmişti, ne işin var orada? Ve bu hapis gözaltına almalar başlıyor. Ve yani kötü şekilde başlıyor. dokuz yıl hapis vermek, yani benim arkadaşım şimdi hapse gittiğinde oğlu e, E, dört aylık idi. beş aylık idi. beş aylık idi. Şimdi dört yaşındadır. Hala mesela oğlunun büyümeni bile göremiyor. Ama o oğul da diyor ki baba ben bu yolun devamlısıyım. dört yaşında diyor. Yani Facebook'ta bakabilir, görebilirsiniz Tatar Beylerbeyi. Gerçekten ya Atilla Fezli, bunlar dediğim insanlar benim hocalarımdılar. Dediğim insanlara hoca gibi her zaman bana kutsaldılar. Yani düşün, benim düşüncemin öncülleridiler. Onlar bana kutsaldılar. Bunlara rağmen e, hakimiyet, bu millet bitti. Aktifleri içeriye aldık ya, hapse aldık. Bitti diyorlar. Artık kimse bunu yapmaz. En son e, İran televizyonunun devlet televizyonu ikinci kanalında Türklere hakaret ediyorlar. Türkler dişlerin e, tuvalet fırçasıyla yıkarmışlar, ne yaparmışlar, böyle bir şeyler geçiyor. Ama bunda da, burada gerçekten çok baskı, hem ekonomik baskı var idi, hem korku, öldürme korkuları vardı. Millet çıkmaz diyordu. Ben kendim diyordum ki millet çıkmaz. Millet dışarı çıkıp ayaklama yapmaz. İtiraz etmez. Ben kendim öyle düşünüyordum burada İstanbul'da. Ama o iş olduğundan bugüne kadar ben o kadar mutluyum ki bizim millet, özellikle gençler, herkes caddelerde oldu. Herkes ilk önce üniversite, yine üniversiteden başlandı. Bu hareketin tabanı bilimsel yerlerdedir. Bilimsel yerlerden başlıyor. Yani, yani kimse böyle bir sokakta durdum diye gelmiyor. Herkes duyup, e, araştırıp, inanıp sonra bu harekete geliyor. Güney Azerbaycan'da hedef budur, amaç budur. Ve çok güzel şekilde millet itiraz etti. Tebriz'de, Urmiye'de, Erdebil'de ve özellikle Tahran'da. İran'ın başkenti Tahran'da çıkıp millet ölüm olsun Fars'a dedi. Yani Fars'ın başkenti sen çıkıp diyorsun ölüm olsun Fars'a, hiç kimse dokunamadı. Bu bize çok iyiydi yani. Biz kendimiz dışarıda olarak e, çok moral aldık. Bu Türkiye'de de e, başta sizin gibi arkadaşlar olmakla ve özellikle Ülkü Ocakları Derneği'nin yardımıyla e, Türkiye'nin kırk beş şehrinde aksiyalar geçirildi. kırk beş şehir, yani ilk olarak Türkiye'de biz İran Türklüğünden çıktık. Yani Türkiye'de herkes bize İran Türk'ü diyordu. Siz İran Türk'sünüz. Özellikle ben Türk Araştırmalar Vakfı'na gittiğimde siz İran Türk'sünüz diyordu. Ya ben İran kabul etmiyorum. Ne İran diyorsun bana ya? Biz Güney Azerbaycanlıyız. Yok, siz İran Türk'sünüz. Aynı arkadaşın dediği gibi. Neden ki İran Güney Azerbaycan ise orada parçalanıyor ya, Türkiye'de parçalanacak diye. Ama konuyu biz bu kadar kabul etmiyorduk. İlk olarak Türkiye'de ve özellikle Milli Meclis'te biz böyle genel şekilde Güney Azerbaycan Türk'ü olarak hitap, hitap olduk. Ve biz de bunu iyice kullanarak, iyice